Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten ilginç bir video hazırladım. Bir efsane mi gerçek mi videosu. Slime sabun gerçekten yapılabiliyor mu ve elleri temizleyebiliyor mu? Bunun için ne gerekiyor bize? Tabii ki mısır nişastası, sıvı sabun ve biraz da sıvı yağ. Hadi başlayalım. Ben de merak ettim sonucu. Evet, öncelikle bir Türk kahvesi fincanı mısır nişastasını koyalım. Sonra ikincisini de koyalım çünkü iki farklı renk yapmak istiyorum. Ondan sonra mısır nişastası kadar sıvı sabun koyacağız. Bu mavi renk olsun. Hangi rengi koyarsak o renk olacak slime sabunumuz. Şimdi de pembe sabun. Yoruldum ya. Ha? Evet. Hadi karıştırmaya başlayalım. Biraz karıştırdıktan sonra da çok az sıvı yağ dökeceğiz ve tekrar karıştırmaya devam edeceğiz. Evet, işte oldu be. Efsane değilmiş yani. Ya da efsane miymiş ya? Bunun böyle yapışmaması lazım. Yine bu olmayacak galiba. Sıra geldi diğerini karıştırmaya. Ve en son olarak renkleri iyice ortaya çıkartalım diye toz gıda boyası kullanacağım. Oyun hamuru gibi sıkacağız ve renkler birbirine girecek. Ne hale geldim ya? Ne hale geldim ya? Elimizi temizleyeceğiz sabunla, onu yapalım derken al sana temiz el. Neyse bakalım hemen çıkıyor mu onu da görmüş olacağız. Test etmiş olacağız böylece boyayı da. Daha doğrusu slime sabun acaba gerçekten ellerimi temizleyecek mi? Şimdi yıkayalım bakalım elimizi gerçekten bu maviyi çıkartacak mı? Hmm, şirinler gibi oldum. Alın size son durum. Biraz daha sabun kopartalım. Yok yok arkadaşlar, çıkmıyor. Gördünüz mü olanı, başıma geleni? Böyle kaldım. Burası da patladı. Rezillik. Islandı bir de bu ya. İşte oldu. Mu acaba? Gördüğünüz sonucu. Sonuç bu. Gerçi ellerim gerçekten ekstra bir kirdeydi. Yani normal şartlarda daha az gıda boyası koyarsanız bence ellerinizi temizleyecektir bu slime sabunlar. Tabii bir de bunların kuruma derdi var. Kurur bunlar ya. E kurursa ne olur? O zaman da <laughs> normal sabun olur. Ne olacak? Umarım videomu beğenmişsinizdir. Buraya tıklayarak da nasıl şeffaf slime yapılır videomu izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın lütfen kanalıma. Hoşçakalın.